Rumeli Han'ın içerisindeyiz. Burası bin sekiz yüz doksan dört senesinde e, Sarıcazade Ragıp Paşa tarafından yaptırılıyor. E, kendisi Osmanlı Sarayı'nda mabeyinci başı, e, yani sarayın sözcüsü, aynı zamanda dönemin ileri gelen tüccarlarından bir tanesi. E, burayı yaptırırken burasıyla beraber iki tane daha han yaptırıyor. Bunlar Afrika Han, e, Anadolu Han. Anadolu Han Asya kıtasını simgeliyor. Burası da Rumeli Han Avrupa kıtasını simgeliyor. Ee, Osmanlı'nın yayıldığı her kıta için kendisi birer han yaptırmış ve kıtanın ismini vermiş bu hanlara. Ee, ömrü vefa etseydi e, her kıtaya bir han, yani Avustralya ve Amerika hanlarını da yaptıracağına dair bir rivayet var. Burası önemli çünkü yani Osmanlı'nın ve Türkiye'nin e, tarihinde işte birçok e, önemli olaya e, burası sahne olmuş. Zamanın e, sanatçıların ve e, siyasilerin bir nevi buluşma noktasıymış. İşte bu bina yapılmadan önce odun depoları olarak kullanıldığına dair bir e, belgeler var. Ondan önce de muhtemelen e, farklı bir amaçla bir bina vardı. E, daha sonrası burası atıl kalınca depoya çevrildi. E, Ragıp Paşa da burayı e, satın alarak üzerine bu gördüğümüz hanı inşa ettirdi. E, binanın bu mahzen kısmının oturumu e, bin dört yüz metrekare, e, çeşitli odacıklardan oluşmakta. E, burada gördüğünüz ana koridor e, Diğer hanlarla birleştiğine dair bir rivayet var ama ne kadar doğru ne kadar yanlış tam olarak bilemiyoruz. Bu kısım e, yeni keşfedildi. Yani bu bulunduğumuz alanda yeni keşfedildi. Burası işte toprak ve çöp doluydu. Bina çok uzun süre bakımsız kalmıştı. Biz e, bu çöpü temizleyip binanın temelini e, biz sağlama almak için e, harfiyata başladık. İşte çıktıkça burası da e, o çöpü çıkarttıkça burası da ortaya çıktı. Yaklaşık olarak bundan beş sene evvel e, tamamladık bu, buranın restorasyonunu. Beyoğlu'nun da e, yapısına uygun olarak e, kültür sanat aktivitelerinde kullanmayı düşünüyoruz. Ağırlıklı olarak işte sergiler, e, konserler e, de ağırlıklı olarak kullanmayı düşünüyoruz. E, şimdi şurası havalandırma şaftları, şurada arka